Biliyorsunuz Kapadokya'daki ortalama konaklama süresi yaklaşık iki gün ama biz bunu hep beraber arttırmaya çalışıyoruz. İki gün konaklamada yaklaşık iki akşam yemeği, üç öğle yemeğine denk geliyor. Genelde buraya gelen hem yerli hem yabancı turistler bir veya iki öğünlerini mutlaka lokal, yerel yemeklere ayırıyorlar. Burada da biliyorsunuz Kapadokya'nın marka haline gelmiş bazı yemekleri var. Örneğin testi kebabı mutlaka hemen hemen gelen her turistin deneyimlediği bir yemek. Onun dışında yine bizim lokal kendi işte Ağapak'ta güveçte kuru fasulye tarzı yemeklerimiz var. Bunların dışında tabii artık dünyada bir de international dediğimiz uluslararası yemek e, ön plana çıkmış ülkeler var. İşte İtalyan yemeği, işte Uzak Doğu yemeği gibi. Biz de Dorak Holding olarak bu anlamda bu markaları Kapadokya'ya getirmeye çalışıyoruz. Şu an içinde bulunduğumuz restoranda Çin, Japon, Tayland ve Kore mutfağını e, ürünleri olan e, oldukça da beğenilen ve hem yerli hem yabancı turistin geldiği bir restoran. Şöyle aslında karma diyebiliriz. Mesela bu restoranda hem Nepalli şeflerimiz var hem de Türk şeflerimiz var. Tabii bu birazcık da kültürlerin kaynaşması şeklinde oluyor. Bizim şeflerimiz onlara bir şeyler öğretiyor. Onların şefleri bize bir şeyler öğretiyor. Bu şekilde daha güzel bir gastronomiye doğru bir e, hareket oluyor. Bunun yanında bir de bizim e, bir mutfak direktörümüz var. E, çok ünlü bir şef, İtalyan şef Fabio Brambilla. O da bizim mutfak direktörümüz. Bütün e, restoranlarımızdaki yemek kalitesini daha yukarı çıkarmak için biz holding olarak bayağı çalışıyoruz. Bu anlamda yeni bir restoran açtık. O restoranda da hem İtalyan hem Peru hem de yine Japonya'dan gelen lezzetler var. Dolayısıyla artık dünyada bu lezzetler şey olduğu için herkes her gittiği yerde, dünyada nereye giderse gitsin bu lezzetleri arıyor. Çok olumlu tepkiler alıyoruz. Bir örnek vermek gerekirse geçtiğimiz iki hafta önce bir bizim Endonezyalı bir misafirimiz geldi. Burada yediği yemekleri yedikten sonra dedi ki Endonezya'da böyle uzak doğu yemeği yok dedi. Bu da bizleri mutlu ediyor tabii.
Hedef burada tabii ki dediğiniz gibi sadece işte peri bacaları, balon vesaire diğer konularda değil, insanların buraya gastronomiyle ilgili de seyahat etmeleri, buraya geldiklerinde evet şunu yemeliyim, şunu tatmalıyım şeklinde. Çünkü turizm sonsuz bir boyut. Yani sadece kültür turizmi değil, bunun yanına işte MICE turizmi, kültür turizmi, üniversiteler, bütün her türlü turizmi eklememiz gerekiyor. Gastronomi de burada artık dünya çapında gittikçe ağırlık kazanan bir turizm sektörü. Onun için çok önemli.
Aşçı da ben de orada. Ben önce aşçılık da okudum Hindistan'da. İki sene ben orada aşçılık okudum. Ondan sonra Hindistan'da yani ben bir sürü yerde çalıştım. Orada yani nasıl diyeceğim size, yani beş sene ben orada aşçılık yaptım. Hem yani Çin mutfak, hem dünya mutfak, hem Hint mutfak. Ben orada da bir sürü mutfakta çalıştım. Ondan sonra buraya iş, işe başladım ben. E, e, Göreme'de. Ondan sonra burada devam. Sizin gözleme bizim şey oluyor alu paratha. Ondan sonra sizin patates börek bizim samosa oluyor. Ondan sonra yani bir sürü şeyler var. Mesela nohut yemek var sizde. Bizde de var. Bezelye mesela sebzeler benziyor. Sadece bizde et yok. Yani inek et bizimkiler yemiyor. Bizimkiler yani tavuk, kuzu et bunlar yiyor. Yani mesela sizde de kebap falan var. Bizde de var. Yani bir sürü şeyler var yani benzet olan. Burada bunlar mesela Türkler de İngilizce konuşuyor. Mesela şöyle diyeceğim size. Siz de kendini dil olan bulursa siz de yani yabancı ülkede mutlu olacak. Tabii ki şaşıracaksınız. Mesela biz de görüyor bunlar, şaşırıyor bunlar. Ondan sonra yani diyor ki ha nasıl olacak falan falan, nasıl geldin siz burada? Mesela daha yeni siz bu misafirde onlar da aynı şey oldu. Diyor ki sen Türkçe mi konuşuyor diyor, Hintli misin diyor. Evet dedim. <laughs> Yani ondan sonra bunlara da sohbet muhabbet başladı işte.
Everything's been great here for sure. It's it's been a big mix of some of the local dishes here. I especially really like those small raviolis. I'm not sure what the names were. And uh, of course, I've been here at Quick China and some of the other Asian restaurants. Probably I think five times now we've been here. So I had a big mix of different foods we've tried.
Ülkelerine özgü yemekleri e, farklı milletler mi üretiyor?
Uh, Turkey, I thought that probably in Istanbul we'll get this kind of food, but never imagined that in this place we'll kind we'll get such an authentic food with this kind of service and ambience. So I think it's one of the best Indian restaurants outside India we've had, and very, very authentic.
Bir veya iki öğünlerini mutlaka lokal, yerel yemeklere ayırıyorlar. Burada da biliyorsunuz Kapadokya'nın